He, herkese merhaba arkadaşlar, Hakan. Modları bulan, modları yapan kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Granny şu an ne oluyor? Ne oluyor Granny şu an ne oluyor arkadaşlar? Granny şu an İron Man oldu arkadaşlar. İron Man yani bak, İron Man modu böyle arkadaşlar. İron Man modunu oynuyorsunuz. Süper kahraman modu arkadaşlar bu. Hakikaten arkadaşlar biraz benzemiş gibi baksanıza arkadaşlar ya. Bak şimdi arkadaşlar, dur kamerayı biraz şey yapayım. Arkadaşlar şu an Granny arkadaşlar İron Man oldu arkadaşlar. Durduk demek demeyin. Granny şu an İron Man modunu oynuyoruz. Arkadaşlar gerçek. Arkadaşlar bakın yüzü falan aynı. Ortası falan arkadaşlar böyle arkadaşlar. Ortası böyleydi ya. Aynı süper kahraman modu arkadaşlar aynı. Vallahi arkadaşlar bu modu ilk defa oynuyorum bak. Modu ilk defa oynuyorum. Abone like atın bak lütfen. Abone like atın. Yanımızda paylaşalım. Videomuzu like atın. Yorum atın. Beni sevindirin. Tamam mı arkadaşlar? Bunu yaparsanız çok güzel şeyler gelecek. Evet, şimdi arkadaşlar başlıyoruz oyuna. Hazır mısınız gençler? Hazır mısınız? Başlıyoruz. İron Man. Aynı normal modda oynayacağım arkadaşlar. Normal oynayayım. Çok zor olmasın daha iyi. Medium olsun abi. Ha, dur Dark'a ya, Dark'a dedim ya. Aa Darker. Aa bunlar silinmiyor. Abi karanlık modda mı oynayacağız? Haydi. Ha bir dakika. Aa ekstreme demişim lan. Abi ekstreme demişim. Ay pardon ekstreme demişim. Onlar niye böyle şey dedim ya. Aa işte bak ekstreme deyince bunlar şey oluyor. Bunlar gidiyor. Bak şimdi bak bunlar kapandı bak. Bunları iptal edemiyorsun. Yani ekstreme en zor bölüm arkadaşlar. Bunu tabi oynamayacağız. Bizim en güzel normal olmak daha güzel. Bence normal daha güzel arkadaşlar. Normalde oynayalım. Hadi başlıyoruz. Hazır mısınız gençler? Evet şu an Granny İron Man oldu. Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. Ah, heyecan bastı bana ha. Arkadaşlar İron Man Granny şu an İron Man olması bence şey değil mi ya? Evet Granny şu an süper kahraman oldu arkadaşlar. Süper kahraman Granny. Oo. O da değişmiş. Fark ettiniz mi? Odamız değişti arkadaşlar. Aa, tablo baksanıza arkadaşlar. Granny'nin süper kahraman modu var ya. Roma tablosu atmışlar buraya. O da da böyle bak Marvel tablosu. Aynı şey oluyor ya sinemada gibi. Oo. Arkadaşlar burası da ne olmuş böyle ya? Hakikaten bilmiyorum. O Granny geldi arkadaşlar. O Roma Granny oldu bak. Granny İron Man oldu arkadaşlar. Baksanıza. Tatlı değil mi? Tatlı yapmışlar vallahi. Ben beğendim modu ya. Arkadaşlar modu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Abone like atabilirsiniz.
Ama şu an çok erken olduk galiba. Biraz erken olduk. Evi çok beğendim vallahi ya. Anne Orman evi gibi olmuş burası arkadaşlar. Yerde falan beğendim. Halı gibi olmuş burası da vallahi. Bak şimdi burası ne böyle yapmış ya bilmiyorum vallahi. Bak dur. Aa burası da banyo böyleymiş. Evet şu Granny İron Man geliyor. Vallahi bakalım. Aa, evin kapısı böyle olmuş vallahi. Evin kapısı da böyle robot tarzı bir şey olmuş. Yani İron Man Granny geliyor mu? Evet Granny İron Man oldu arkadaşlar. Çok güzel nefis mod oynuyoruz. Evet hemen olduk ya. Kaçamadık ki zaten ya. Dur. Hem biraz evi incelemem lazım. Evi de incelemem lazım. Evi de inceleyeceğiz şimdi. Evi inceleyip şeye bakmamız lazım aşağı. Aşağıda araba vardı. Arabaya bakalım. Hem dışarı bakmamız lazım. Hakikaten güzel olmuş baksanıza ya. Hem Roma hem film aslında arkadaşlar. Hem bak Marvel'i bak. Marvel markası var burada. Marvel yapım şirketi zaten de. Haydi nasıl geldin ya? Granny geldi Allah ha. Granny hemen gelir miydi? Galiba oldu. Abi Granny hemen geldi mi ya? Ulan Granny bize fark attı ha. Bize fark attı. Ama Granny kaşınmaya başladı ha. Bak Granny kaşınıyor. Abi Granny bir sal beni artık hadi ya. At evi inceleyeceğiz. Salmadım yine ha. Evet odada böyle. Aa! Bu neydi ya? Aa şey bu şeydi ya. Neydi? Batman mıydı? Aa Batman açtı. Bu da Batman bak. Burada Batman karakteri falan var. Burası Batman olmuş. Bak güzel değil mi ya? Süper kahramanlar gibi olmuş burası. Aa şu baksana İron Man bak. Duvar kağıtları böyle. İron Man duvar kağıdı var. <gasps> Abi Granny gene geldi ya. Abi Granny neden <laughs> Granny hemen geldi valla. Sesi duydu ya, Granny hemen geldi yani. Abi Granny hemen gelir mi? Abi eve incelemek istiyorum. Beni rahat bırakır mısın Granny? Abi Granny beni rahat bırakır mısın artık? Ben evi incelemek istiyorum abi ya. Beni bir sal ya. Beni bir sal ama. Granny. Beni bir salsın ama çok mutlu olacağım bak. Sen aşağıdan duydu sesi. Ama işte size göstermiş şey var. Oo, burası dolar olmuş. Abi dolar ne, ne alaka ya? Baksanıza. Dolar olmuş. Yerde de, yerde de bir şey olmuş bak. Şey dans eder gibi. Yerde ben dans pisti gibi olmuş. Duvarda dolar rengi. Selamünaleyküm. Aa, burada kapı var. Oo, burada kapı var arkadaşlar. Burası pek değişmemiş. Burada bak aynı.
Aşağı iniyoruz. Aşağı inelim bakalım. Aşağısı ne alemde? Aslında ben şeyi merak ediyorum aşağı. Araba nasıl acaba? Granny'nin arabası merak ettik. Araba yapmamız lazım. Aşağısı aynı. Aşağısı böyle baksanıza arkadaşlar. Bu ne böyle bilmiyorum. Ormanın şeyi galiba bu da. Hikaye modu mu bilmiyorum. Selamünaleyküm. Aa! Arabaya baksanıza. Sinema gibi olmuş bu da. Yukarıda Marvel bak, Marvel yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Marvel'in arabasını buldum. Marvel. Baksanıza bak, Marvel yazıyor burada. Marvel yani. Marvel'i biliyorsunuz sinemanın şeyi arkadaşlar. Marvel o ne ya? O romanın sinemanın adı ya. Marvel yapımı. Marvel yapımcısı. Arkadaşlar bak çok beğendim valla. Şuradan şuraya açıyorsunuz. Ha, şu kapı kilitliymiş, tamam. Evet, duvarlar bak böyle arkadaşlar. Marvel duvar kağıdı böyle. Eski zamanlar böyle başlıyordu ya arkadaşlar. üç, iki, bir diye başlıyordu ya. O romanın duvar kağıdı. Görüyorsunuz bak duvar kağıdı böyle. O romanın duvar kağıdı arkadaşlar. Kadın erkek baksanıza. Ay. Araba da bozuk ya. Dur, Granny gelir mi buraya? Kesin Granny gelir vallahi şimdi bak. Evet, kesin Granny gelir. Evet. Evet, İron Man Granny geldi. Bak şu an sesi geldi. Ama biz yokuz evi. Evet, İron Man Granny. İron Man. Gidiyor. İron Man Granny gidiyor. <laughs> Hazır mısınız arkadaşlar? Şu an gidiyoruz. Bakalım inşallah ölmesek. Tabii gitsin valla. Uzaklaştı mı? Ha gitti mi? Daha orada var ya. Daha orada ya. Gideceğim şimdi. Ay Granny geliyor. Kaç abi kaç. Granny geldi. Aa, kaçamadım ya. Kapanı da koymuş ya. Abi kapanı da koymuş bunu kadın ya. Kaçamadık. Evet arkadaşlar, Granny bizi ölüm sahnesi aşağı bakalım. Ölüm sahnesini merak edenler varsa hakikaten abone edebilirsiniz. Evet şu an Granny ölüm sahnesi arkadaşlar. Hazırsanız bak. Granny ölüm sahnesi. Hem de İron Man moduyla. Bak arkadaşlar, İron Man şu an bizi aşağı atacak. Yerde şu an tuzak var bak. Hakikaten güzel olmuş ya. Modu beğendim valla. Aşağı indi gittik. Öldük. Mefta olduk. Mefta olduk arkadaşlar. Gene bizi öldürdü yani. Evet de modu beğendim baksanıza ya. Dur bir de oynayalım mı? Bence E S oynayalım bence. Daha kolay olsun abi ya. Hemen bitti vallahi oyun ya. Evet bu modu kimse oynamıyor arkadaşlar. Tek ben oynuyorum vallahi modu. O yüzden size ihtiyacım var. Abone olun. Abone olun bak lütfen yani.
Evet, Granny'nin İron Man modunda şu an oynuyoruz. Oynuyoruz. Zaten yapımcı Marvel galiba arkadaşlar. İron Man yapımcısı Marvel olmalı. O yüzden buraya Marvel koymuşlar. Abi ben bahçeye bakmadım ben ya. Aa, mutfakta böyle olmuş. Arkadaşlar biz sonuna bakmadık ya. Sonuna kısmı böyle olmuş herhalde. Aa, dışarısı böyle. Aa, bu ne böyle? Aa, Batman bu. Bu da ma Aa, bu da şey olmuş. İron Man. Batman. Aşağı dışarısı böyle bak. Dışarısı böyle görüyorsunuz. Ha, şuradan şey iniyor değil mi? Dur. Bu galiba karpuz olmalı. Gene ses çıkardım ya. O şimdi gene gelir. Ne geldi? Patlaki geldi değil mi gene? Ay gene patlaki geldi ha. Evet, Granny geliyor. İron Man gene geliyor arkadaşlar. Granny İron Man modu oynuyoruz. İron Man hakikaten aşağı benzemiş bilmiyorum ama. Hakikaten aşağı benzemiş mi? Ha, görüyorsunuz bak İron Man modu bu. Bizi öldürdü valla. <laughs> Bizi mefteydi. Evet, evet, bunun devamı gelecek ama. Abone olun, hoşçakalın.